Abii T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sokağa çıktık ve insanları trolledik. Onlara saçma sapan hikayeler anlattık. Bakalım inanacaklar mı diye. Ve videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abii T V ve Dümenden kanallarına abone olmayı unutmayın ve diğer videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Necdet, Illuminati'den. Enes, ben hatırladın mı?
Hatırlamadım.
Mason locası, şeyde Amerika'da, New York'ta.
Hatırlamadım.
Allah Allah ya. Nasıl hatırlamazsın oğlum ya? Senle şey yapardık hani ayinlere katılırdık, cübbe giyerdik. New York Mason locası. Allah Allah. Lan çok benziyorsun ha, değil misin lan?
Yok değil.
Allah Allah. Sen kimsin? Ne yapıyorsun sen? Adın ne?
Adım Bartu.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben gelinlikçide çalışıyorum. Ben şu ileride.
Biraz para kazanmak ister misin?
İsterim.
Seni Mason locasına so- sokayım mı?
Ne hocası?
Mason locası ya. Masonlar böyle para, Rockefeller'ı falan. Tanımıyor musun onları?
Tanımıyorum.
Daha geçen rahmetli oldu zaten. Oğlum para bu işte ya. Gelin, gelinlikçide ne yapacaksın sen? Gelişemezsin ki. Para kazanamazsın ya.
Tasarım yapıyorum ya, benim işim öyle.
Oo tamam işte seni ünlü tasarımcılarla tanıştıralım. Oradan yükselirsin. Rihanna'yı falan giydirirsin. Büyük Illuminati'lere.
Evlenirse giydiririz.
Seni ben sokayım ya mason takımına. Sen iyi bir çocuğa benziyorsun. Yaratıcı bir çocuğa benziyorsun. Ben değerlendireceğim ya. Sen parlak bir çocuksun. Sen, senden bir şey olur. Vücut da iyi. Seni ünlü yaparız. Ünlü modacılarla takılırsın falan böyle.
Vay, eski masonlardan Enes.
Ay kardeş.
Kardeşim. Na Aa, neydi?
Ne yapıyorsun ya? Ne, Necdet değil mi ya?
Ar Necdet değil mi? Ay, ya, ne haber?
New York'tan.
Ama değil. Aynı bizim Necdet gibi ya.
New York'tan ya. Aynı ya. New York Mason locası.
Oğlum acı.
Kafayı yiyeceğim oğlum.
Neco'ya atarız ya.
Habire tanıdık görüyoruz lan burada.
Vay be, masonlardan Neco ha.
Ne yapıyorsun? Gel otur ya baba gel.
Baba sen
Değilmiş ama çok benziyor ya.
çok acayip saçı bak, şuraları biraz daha kazıtsan, şuraya bir yeşil atsa, arkadaki yeşili yok.
Evet. Evet, evet, evet.
Sokalım arkadaşı.
Dedim. Teklifi yaptım.
Alalım. Aynı bizim mason Neco.
Tas- tasarımcıymış. Şey yapalım.
En ünlü tasarımcılarla.
Bizim Jay-Z'ler, Rihanna'lar falan onların takıldığı şey var ya, Illuminati tayfa.
Rihanna'nın şimdi düğün olacak diyorlar.
Olacak. O şeyle yapsın, yaptıralım.
Gelinliği mi yapsa arkadaş? Yaptıralım. Ne tarz gelinlik yaparsın?
Sen şey yapardın.
Her türlü baba fark etmez.
Kaşeni mi? Ne kadar alıyorsun gelinliğe?
Değişiyor tasarımına göre.
Rihanna diyorlar ki bikini giyinecekmiş gelinlik olarak.
Evet. <laughs> Aa, Lady Gaga'ya et, et, et giydirsin.
Et, et, et dürüm. Bak et yapıldı, et dürüm yapılmadı.
Aynen, et dürüm. Aynen, et dürüm yapılmadı. Et dürümden kıyafet yap.
Şavurma yaptıralım sana.
Şavurma.
Şavurma. Duymadın mı?
Yok.
Giriyor musun sen? Bizim mason hocasına.
Yok. Olsun abi ben böyleyim.
Gel bir sözleşme imzalatalım ya, gir ya. Öyle olmaz.
Sen, sen
Sözleşme imzalatalım.
Vay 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 yanında hazır ha.
Tabii kalem var mı?
Lan adamsın.
kalem yok ya.
Ya var mı yanında kalem?
Bende de yok abi.
Ben, ben o zaman sözleşmenin yerini, merkezini göstereyim.
Tamam gelsin.
Bak. Şuradaki kamerayı görüyor musun?
<laughs>
<laughs>
Ha Mehmet Hogwarts'tan. Ne haber abi?
Mehmet kim?
Hogwarts'tan Mehmet değil misin sen?
Hayır.
Allah Allah. Şeyde Profesör Lupin'in sınıfından. Büyücülük okulu. Sen büyücü Mehmet değil misin ya?
Değil.
Sen Muggle mısın?
Ben o değilim.
Allah Allah. Muggle'a benzemiyor. Sende büyücü tipi var ya. Belki büyücüsündür, haberin yoktur.
<laughs> Yönlendiğim tek şey rap yani.
Ha, rap.
İlgilendiğim.
E, rapçiler de büyücüdür. Çoğu büyücü rapçi var.
Olabilir.
Jay-Z mesela bizim sınıf arkadaşımızdı. Devremdir yani Hogwarts'tan. Allah Allah.
Vay vay vay, Magician'lardan Mehmet. Vay kardeşim, ne haber abi?
Aa.
Abi nasılsın?
İyi.
İyisin.
Hogwarts tayfa toplandı ya.
Aynen. Kay kay ne haber lan? Ne yapıyorsun? Aa bu, bıyığı yok. Mehmet.
Kesmiş mi ya?
Ha ben değil sandım abi. Gözleri de bir değişik ama saç falan aynı. Değişmişsin oğlum sen.
Çok iyi Expelliarmus yapardı, hatırlar mısın ya?
Aa evet, ilk o yapmıştı. Ben yapıyordum yapıyordum tutmuyordu.
Saf, sınıfın ortasında, aynen. Sınıfın ortasında nasıl patlatmıştı böyle.
Bam güm.
<laughs>
Ulan camı da kırmıştı. İlk camı söylememiştin ama. O benim üstüme kaldı biliyorsunuz değil mi?
Dumbledore sana vurdu sopayı.
Ta- çok çok fena. Kamu hizmeti yaptım ben ona iki hafta. Çöp toplattılar bahçede.
Allah Allah. Ay, bir
Sağdan soldan. Yukarıdan kuleden izliyordu Dumbledore beni.
yasak ormana göndermişlerdi seni.
İyi yapmış. Yasak ormana gitmedim sonra.
Ha.
Neydi o şişko şeyin dayının adı ya?
Hagrid.
Hagrid, Hagrid acıdı, o bana bayağı bir yardım etti. Çok iyi bir dayıydı ya. O zaten Türkmüş diyorlar.
Hagrid Türk ya zaten.
Türk değil mi?
Tabii ya.
O, o çok yardımcı oldu bana. Benim o zaman sakal yoktu, bıyık vardı, anlamıştı.
Sivaslıydı o. Sivaslı Aleviydi o Hagrid.
Evet, evet, evet. O onun çok güzel dede, onun dedelerden de şeyi varmış, onun güzel şeyler söylüyordu bize, anlatıyordu, hikayeleri vardı falan.
Tabii tabii ejderhaları mejderhaları.
Evet, evet.
Siz o zaman Zeus'u da tanıyorsunuz.
Aa ben tanışamadım onunla.
Zeus'u ben ben de çıkaramadım. Gel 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 kameraya.
<laughs> Biz seni şakalıyorum.
Kameraya salla.
<laughs> Zeus'un geldi lan.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Abi siz belediyede mi çalışıyordunuz?
Hayırdır?
Ya bir sorunum vardı benim ya. Belediyede kapanmış da bir soracaktım. Bu reptilyan baskını var. Bakırköy'de mi oturuyorsunuz siz? Abi.
Yok.
Bakırköy'de reptilyan baskını var da hep evlere giriyor, bahçelere giriyor. Onu soracak.
Reptil ne?
Reptilyan ya.
O ne diyor?
Ya küçük küçük uzaylı kertenkeleler var ya.
He.
Onlardan baskın oldu Bakırköy'de. Çok her bahçeye giriyor.
Sen oraya git, orada nöbetçi vardır belediye. Bele, belediyeye git, orada kapıdan gir içeriye, orada nöbetçi vardır.
Oradan sorun çözmemiz lazım ya abi.
Aa Enes ne haber ya?
İyidir abi ya. Şeyi, bu reptilyan şeyi var ya, abiler bilmiyormuş.
Aa. Merhaba abi, tanıyor musun? Ha haberi yok mu abi?
Yok.
Ha benimle tanışıyorsun sanırım.
Abi çok fena ya. Nasıl yapacağız onu?
Vallahi bilmiyorum, bizim Bodrum kat ya.
O nereden çıktı?
Ya reptilyanlar yok mu abi?
Abi çok
Reptil ne?
Abi ki aynen kertenkeleyi insan gibi düşün ama o tip tipleri öyle.
Kertenkele mi ne? Ne kadar büyüklüğü?
Şöyle bir şey varlar değil mi? Ya ben görmedim o kadar büyüğünü.
böyle böyle. Acayip zeki hayvanlar böyle şey tüm talan etti böyle evi böyle. Acayip iğrenç bir şey.
Bizde bir hırs, bizden mal almamışlar. Bence yalan o ya. Belediye zaten öyle hırsızlık olayı yok diyorlar. Sadece yemek aşırıyorlarmış.
Abi.
Nereden gel? Şurada aşağıdan mı geliyor?
Abi çok kazı var ya bu aralar.
A- olabilir abi, aynen olabilir, bak dediğin doğru.
Kazıyorlar kazıyorlar. Aç, hayvan aç ya.
Kesin oradandır yani.
Geliyor kokusunu alıyor falan yemeğin. Alıyor atıyor, alıyor atıyor.
Zaten yer altında yaşayan bir tür bu yani. Çok acayip.
Şimdi bu şeyler oldu ya, inşaat çoğaldı ya biraz.
Evet.
Onlar da yer altında yaşıyorsa harfiyattan sonra kaçıyorlar bir yerlere.
Evet.
Olabilir.
Hırsızlık yapıyor diyenler var.
Ondan sonra
Biz inanmadık.
kim koydu onu?
Reptilya. Abi bu şimdi şey var biliyor musun?
İngilizce ismi bu ama NASA NASA'dan koydular.
Evet bu uzay, evet NASA'dan normalde uzaylılar var abi, reptilyan diye.
Uzaydan gelmiş.
Ya gözleri, dur bakayım benim telefonda resmi olacaktı.
Çekmedin mi?
Şey gerçeğini çekemedik. Gören var. Ben gördüm ama ben çok küçüğünü gördüm. Korktum kaçtım abi zaten, böyle tip mi olur ya?
Abi iğrenç bir yaratık ya. Şu Bakırköy var ya, mahv mahvettiler.
Oğlum insanların bile tipi değişti ya. Eskiden insanlar böyle değil mi?
Evet. Ha bak göster ona.
Bak, bak insanla reptilyanın benzerliğini gösteren bir fotoğraf var. Yaklaş da biraz.
Şu mu?
Evet abi. Ama küçük hayal et bunu. Abi gece ben bir gördüm bunu.
Abi iğrenç bir şey bu ya.
Affedersin altıma sıçıyordum abi. Çok fena ya. Oğlum şey
Abi aynen.
Tüysüz mü bunlar?
tüy yok abi bak, derileri sert böyle.
Yani. Hmm.
Derileri sert. Bayağı şey. Ama şöyle bir şey var. Camları diyorlar ki belediyeden şimdi bizim Mahmut abi var.
Ne?
Ee, temizlikte. Dedi ki cif sür dedi. Limon sık üzerine tuz ek dedi.
Allah Allah, ne alaka?
Gelmiyorlarmış.
Allah Allah.
Kimyasal ağır ya. Onlar zaten kimyasaldan kaçıyorlar.
Saçma. Neyse deneriz ya, onu da deneyelim. Ama bıktık artık ya.
Onu, onu öyle yapın gençler. Gidin belediyeye.
Ben muhtarlığa belediye işi sordum.
Belediyede vardır şey.
Biz yardımcı olamıyoruz. Onlar zaten hırsızlık yapıyor. Dediler işte biz dediler onlar öyle şeylere bulaşmayız. Yani insan buradan bir şey olsa hemen uzaydan olma ihtimalleri var.
Yazık ya, ne olur.
Uzaydan olma ihtimalleri.
Polise arayın. yüz elli beşten yardım isteyin. Bakalım o ne diyecek.
NASA'yı arayın diyor o da. NASA'yı arayın diyor.
Nasıl arayın?
Nasıl yaramam lazım?
Abi NASA'da şimdi Türkiye...
La bizim öyle bir sorunumuz yok. Biz Güngören'de oturuyoruz kardeş.
Abi gün görene de gelirler yakında.
Aa gelirse
Yok yok gelmez Bakırköy'de.
Gelirse cifi unutma abi.
La biz acımızdan ölüyoruz orada. Burada gelecek.
<laughs>
Onun için on.
Ha gerçi on, onlar ondan.
Evet, başınıza gelirse haberiniz olsun abi.
Aynen abi.
Korkmayın yani.
Arayın bizi, bak ben size bir kağıt vereyim. Bizim nereden bulabileceğiniz yazıyor burada.
Broşür mü dağıtıyorsun sen?
Abii T V abi.
Abi.
Abii T V'sin sen ha?
<laughs> Bu bir televizyon şakasıydı.
Öyle mi? Hani nerede çekiyorsun?
Abi.
Bak orada kameralar orada sizi çekiyor.
Kameraya el, el sallarsan abi.
Hani. Biraz sallıyor.